Herkese merhaba arkadaşlar. H P Victus on altı serisi bin on bir N T modelinin C S G O'daki performansını test edeceğiz. Bunun için birkaç tane program açtım. İşte sağda gördüğünüz Nvidia'nın kendi uygulaması, F P S değerleri, C P U, işlemci, işte ekran kartı kullanımları, ekran kartının sıcaklığı, fan hızı, gücü ve voltajını gösteren bir pencere. Burada da Windows onun kendi Xbox oyun deneyimi uygulamasını da sabitledim. Buradan da bir veri elde edeceğiz. Tabi birbirlerine yakın gidiyorlar ama aynı değiller. Ee, en azından bir tespit için kullanabilirsiniz. Bu da e, G P U Z diye bir uygulamanın e, içi. Buradaki değerler anlık değerler. Şimdi oyuna başlamadan önce resetleyeceğim ve hangi değer aralığını gösterdiğini buradan da görebileceğiz. Grafik kartın özelliklerini göstermiş buradan. Çok fazla G D D R altı altı gigabaytlık bir ekran kartı. Sensörler burada. Şuradaki e, ekran kartının e, çip e, çekiş gücünü gösteriyor. Burada anlık değişiyor ama ben şöyle yapacağım. En üst değer kaça, kaça çıkıyor onu görmek adına burada sabitleyeceğim. Şu an e, on üçe çıkmış en fazla. Şimdi oyuna girdiğimizde bu artabilir. Advanced'da girdiğimiz zaman genel bilgiler veriyor. Buradan Nvidia BIOS ayarlarına girdiğimiz zaman şöyle Nvidia'nın bir güç limiti sayfası var. Burada normal değer seksen watt gözüküyor ekran kartı. Maksimum yüz watt'a çıkıyor gösteriyor. Ancak ayarlanabilir en üst limitler artı yüzde yirmi beş üstüne kadar çıkabileceğini gösteriyor burada ama hani ben denemedim. Sizin de denemenizi tavsiye etmem. Çok zorlamaya gerek yok makineyi. yüz yirmi beş watt'a kadar çekebileceğini söylüyor burası. Ama ben denemedim. Yani dediğim gibi oynayacağım oyunda e, Counter Strike Go. E, onda da çok fazla bir e, güç çekmeyeceğini düşünüyorum. Zaten beraber göreceğiz. Birkaç kere de oynadım. Çok fazla elimde oyun yok. E, şu anda bunu da deneyeceğim. Belki ilerleyen zamanda farklı daha zor oyunlarla oynamaya çalışırız arkadaşlar. Buradaki görüntüler arkadaşlar en üst seviyede.
Bir oyuna girelim bakalım neler değişecek. Şu anda elektriğe bağlı oynuyorum arkadaşlar ve wireless'ten oynuyorum. İnternet bağlantısı. Aynı zamanda da Bluetooth mouse'la oynuyorum. Yani oyuncu mouse'la değil. Ee, o yüzden e, bazı kesilmeler olabilir. Şu anda fan biraz çalışmaya başladı.
I'm throwing a grenade.
Daha oyuna giremedim arkadaşlar. İzliyoruz sadece.
Throwing fire. Let us go. Smoke.
Nvidia'nın uygulamasında biraz sıkıntı var. Ama performans değerleri G P U Z'den biraz sonra bakarız. Şu anda tabii oynamadığımız için ama değerler yüksek seviyede.
They shall regret this day.
Fanlar devreye girdi.
Throwing fire. I'm throwing smoke. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Throwing fire. Grenade out. Incendiary. Throwing fire.
Ekran kartı yüzde yetmişlerde falan gösteriyor. iki on beş gigahertz'te. dört buçuğa kadar çıkabilir. Şu an sıkıntı yok. Dediğim gibi herkesin bilgisayarını çalıştırdığı bir oyun. Elimdeki tek oyun bu arkadaşlar şu anda şimdilik. Ama daha böyle ağırlar oyunlarda denemeye çalışacağım.
Planting.
Terrorists win. Bomb has been planted.
We must move.